Gittin. Ben arkandan sadece baktım. Oysa söyleyecek o kadar çok şeyim vardı ki, gidersen iyiye dair ne varsa içimde kaybederim hepsini. Gidersen sönecek içimdeki ateş ve bir daha hiç kimse yakamayacak. Gidersen karanlığa mahkum edeceksin günlerimi. O karanlıkta, o karanlıkta yolumu kaybederim diyecektim sana. Konuşamadım. Gitti. Seni, seni delicesine bir tutkuyla seviyordum oysa. Tutkum seninle olmaktı. Tutkum teninde erimek. Tutkum hayatı seninle sadece paylaşmaktı. Anlatamadım. Gittin. Bir yıkım gibiydi gidişin. Sen, sen adım adım uzaklaşırken benden, çöküp kaldı bedenim olduğu yere. Nice terk edişlere dayanan yürek bu kez yenilmişti. Bu kadar zayıf değildim ben. Kalkmalıydım, kalkmalıydım. Kalkamadım. Gittin. Bir şey söyledin mi giderken? Kal dememi istedin mi? Son bir kez, son bir kez seni seviyorum dedin mi? Bekle beni, döneceğim diye umut verdin mi? Beynim öylesine uğulduyordu ki duyamadım, duyamadım, gittin. Unutulanların arasına katılmalıydım. Anıları bir sandığa koyup hayatı bir yerinden yakalamalıydım ve bu aşk noktalanmalıydı. Bu sevdadan vazgeçmeliydim. Yapamadım. Gittin, gittin.
Gidişini görmemek için gözlerimi kapattım. Öylesine, öylesine acıdı ki içim. Tutup koparsalardı kolumu bacağımı, bu kadar acı duymazdım. Acım yaş olup akmalıydı gözlerimden. Ağlayamadım. Gittin. Gidişini önlemek için tutmak vardı ellerinden. Ellerim değil miydi her dokunuşumda seni ürperten? Ürperdin yine, ürperdin biliyorum. Bir kez dokunsam, bir kez tutsam ellerini. Gitmek için biriktirdiğin bütün cesaretin kaybolurdu. Tutamadım, tutamadım, gittin. Oysa geldiğin gün gideceğini biliyordum. Hazırdım gidişine. Kaçak zamanları yaşıyorduk. Zaman bitecek ve sen gidecektin. Bense gidişinin ertesi günü hayatıma kaldığım yerden yeniden başlayacaktım. Başlayamadım. Gittin. Nereye gittiğin önemli değildi. Binlerce kilometre uzakta da olsan, iki metre ötemde de fark etmiyordu. Artık yoktun. Ve asıl bu düşünce beni felç ediyordu. Kurtulmalıydım senden, kurtulmalıydım. Bu yokluk duygusundan kurtulmalıydım. Kurtulamadım. Gittin. Okyanusun ortasında tek küreği kaybolmuş sandalda dev dalgalarla boğuşan bir denizciyim şimdi. Bil ki sevmekten vazgeçmedim seni. Bil ki seninle birlikte sevdanı da taşıyacağım yüreğimde. Bil ki seni unutamadım.